Merhaba arkadaşlar, ben Tubitto.
Ben elçiyim.
Biz bugün ne yapıyoruz Elçincimle biliyor musunuz? Böyle Gacha Life e, karakterleri ben daha önce çıktısını almıştım.
Yapıyor.
Bunları kestim.
Ben de boyama yapacağım.
Böyle bantladım arkasını, önünü ve
Ben de ben de boyama yapacağım.
sağlam bir e, zemin oluşturdum karakterlerime. Ve bu karakterlerimi, bunların mı?
Adları ne anne? Ad
Biz istediğimizi koyabiliriz bence, değil mi arkadaşlar? Evet, bu Gacha Life'lara arkadaşlar ben ne çizdim biliyor musunuz?
Pony.
Tut bakayım.
Anne. Pony. Bir, bir pony.
Tamam, bir saniye koyalım anneciğim. Önce bu çizdiklerimi göstereyim.
Pony.
Bakın buradan ver bir tane.
Pony. Pony.
Bunu baz alarak bu şekilde saçlar çizdim. Ee, tabii Pinterest'ten yardım aldım arkadaşlar. Örnek olması açısından. Ve burada da kıyafetlerimiz var. Bu şekilde. Şimdi bunları çizeceğiz, boyayacağız ve keseceğiz. Hazırsanız başlayalım mı? Bu işlemi sizinle birlikte yapalım. Sizler de nasıl olduğunu yakından görürsünüz.
Evet.
Başlayalım mı hiç?
Evet.
O zaman başlıyoruz.
Yıldız.
Çak. Ama şimdi ben kamerayı böyle açısını değiştireceğim. Siz de rahat göreceksiniz. Evet arkadaşlar, kaydı başlattığımı sanmışım. Bu iki elbiseyi çizdim bile. Allah'tan erken fark etmişim değil mi Elçin?
Anne bunu aç.
Konuşmaya dalmışız. Anne kız biz ne çok konuşuyoruz ya. Tamam, hemen buraya geçelim.
Anne bunu açsana.
Hemen Elçin'e de bunu açayım. Elçin boyamalarını yapsın.
Evet.
Etkinliğini yapsın. Ben buradan devam edeyim arkadaşlar. Bu ve bu elbiseyi çizdik. Şimdi sıra e, bunda.
Ben yine de Galatasaraylıyım.
Sen o renkleri seç bakalım anneciğim. Elçin de kendine boyama yapıyor bu arada arkadaşlar.
Kırmızıyla turuncu.
Evet, ben de bu şekilde elbiselerimin üzerinden geçeceğim. Daha temiz, net bir görüntü olsun diye.
Bir de
Değil mi Elçin?
evet. Morla pembe.
Evet, böyle kontur çizmeyi ben çok seviyorum. Her şeye arkadaşlar yani.
Ben de.
Her şeye çiziyorum böyle kontur.
Evet.
Daha canlı, daha güzel duruyor bence.
Evet, morla pembe alacağım.
Evet, Elçin de beni sürekli onaylıyor canım kızım. <laughs> Annesini sürekli onaylar çünkü. Değil mi Elçin?
Evet.
Evet.
Anne kartona bu boyamak çok zormuş bak. Bak bununla.
Hangisiyle? Onunla mı boyamak? Evet, karton boyama yaptık ya arkadaşlar. Ondan bahsediyor Elçin. Diyor karton boyamak çok zormuş anne. Evet, bence de zor. Nasıl bir ses çıktı Elçin?
Fren gibi.
Değil mi? Arkadaşlar ben bu kıyafetleri çizerken Pinterest uygulaması var ya, oradan yardım alıyorum. Yani bakıyorum hangi tarz kıyafetler var. Bu gacha karakterleri biliyorsunuz biraz e, uzak doğu kökenli kıyafet tarzları biraz farklı.
Arkayı boyayacağım. Ben de senin bebeklerini boyayacağım.
O yüzden fikir edinmek istedim. Yanlış mı yapmışım? Yok. <laughs> Elçin de güzel.
Anne senin bebek Anne senin bebeklerini boyayacağım.
Benim bebeklerimi mi boyayacağım?
Evet.
Sakın benim gaçalarıma dokunma.
Dokunmayacağım.
Dokunma benim gaçalarıma.
Dokunmayacağım.
Evet. Boyut da kazandıralım şöyle. Evet.
Dokunmayacağım ki bebeklerine. Sadece boyayacağım.
Şu kıyafeti de beğendim. Elçin bir bak bakayım sen beğenecek misin? Nasıl?
Boya beğendim.
Beğendin mi?
Ben de beğendim. Farklı bir tarzı var. Günlük hayatta giyer miyim? Giymem.
Düştü anne.
Elçin ne yaptın? Dağları devirdin orada. Elçin bir şeyler yapıyor arkadaşlar arka taraf.
Ay yapmıyor.
Ne yapıyorsun?
Bu düştü, bunu aldım çekerek. Çekerek. Hay hayvanı çekerek alalım. Wow.
Yıktın yıktın. Her yeri yıktın. Gacha.
Ben gacha değilim, bebeklerimi boyayacağım.
<laughs> Elçin de bir gacha.
Ben gacha değilim.
Evet, saçların benziyor.
Gacha değil bak.
Elçin saçları benzemiyor mu arkadaşlar?
Anne bak. Diğer saçım açık, diğer saçım toplu. Böyle. Bu kadar.
Bence benziyorsun.
Benzemiyor.
Gözlerin de çekik ya böyle.
Çekik.
Andırıyorsun.
Çekik.
Evet, onlar çekik gözlü oluyor Elçin böyle. Senin gibi.
Seninki de çekik.
Benimki de çekik ama seninki daha fazla çekik.
Seninki de öyle çekik.
<laughs> Tamam tamam hadi. Benimki. Evet arkadaşlar, çizimim bitti. Ama şöyle bir silgiyle silmek istiyorum ki e, görüntü çok güzel olsun, iyice temizlensin. Ben geç alıyorum. Evet, şimdi ne yapalım? Saçlarımıza başlayalım. Ya şu saçlara bakar mısınız ya? Nereden başlayacağım bilemedim. Dur şuradan başlayayım şöyle.
Anne, senin odanda takla atmayı öğrendim sonra.
Benim odamda takla atmak mı Elçin?
Evet.
Sakın he.
Anne.
Ne?
Gelince gösterelim oraya.
Ne? Sakın.
Atmayı biliyorum.
Biliyorsun en sevmediğim şey, biz orada yatıyoruz yani.
Atabiliriz sonuçta.
Hayır tabii ki.
Atarım ben.
Siz de yatıyor musunuz arkadaşlar annenizin yatak odasında?
Anne ben yatıyorum.
Yatağında zıplıyor musunuz öyle?
Ha, ben zıplıyorum.
Nasıl?
Bir de orada ne yapıyorum biliyor musun?
Sakın. Ne yapıyorsun?
Uyuyorum yatağımda, sonra sizin yanınızda uyuyorum.
Tamam, yatakta uyuyabilirsin.
Ah, sizin yatağınızda uyuyorum.
Ama yatakta zıplayamazsın. Küçük hanım.
Zıplarım.
Evet, saçımız olmak üzere.
Olmak üzere.
Bayağı dağınık böyle. Değil mi saçları?
Ha. Aa, benim gibi kakilleri var onların.
Dolgun. Evet, senin o yüzden diyorum ya sana çok benziyorlar diye. Bence sana çok cidden çok benziyorlar. Ya da sen onlara <laughs> benziyorsun.
Kakilleri de var. Anne böyle değiş, anne bunların değişik kakilleri var.
Bu da bir ihtimal. Şöyle yapalım.
Ama bunun aa, bununki de, bununki farklı, bununki değişik.
Elimi çek bebeği. Elini çek anneciğim. Evet, hepsi birbirinden farklı karakterler. Hızlıca çizip geleyim mi arkadaşlar? Hadi o zaman hemen hop yapıp çizip gelelim. Evet arkadaşlar, şimdi bu çizimimizi de tamamladık. Yine silgi yardımıyla temiz bir görüntü için temizliyoruz. Ve daha sonra hangi aşamamız başlıyor Elçin? Boyama. Evet arkadaşlar, şimdi boyama işlemine geçiyoruz. Geldik buraya. Şimdi şöyle e, bu e, karakterlerin böyle ten renklerine göre, göz renklerine göre boyayalım istiyorum. Çok aykırı olmasın.
Ben
O yüzden şöyle sarıyla başlayayım bence. Ha? Ne dersin Elçin?
ben buna sarıya başlayacağım.
Sen onu sarıyla mı başlayacaksın?
Evet.
Şöyle gelişi güzel bir boyama yapayım önce Elçin.
Ben.
Neden biliyor musun?
Niye?
Zaten bunu ne yapacağız biz? Keseceğiz.
Ben de sarıya alayım.
Evet, keseceğiz. O yüzden bak böyle biraz daha boyut kazandıralım bu olaya.
Ben de. Anne
Evet, buralarını böyle.
E siz de böyle çizim yapmayı seviyor musunuz arkadaşlar? Hı?
Hmm, ben ben bebeğin elbisesini sarıya boyayacağım.
Yorumlara yazın bakalım.
Taşırarak mı boyayacağım?
Nasıl? Ha, <laughs> hayır. Sen şimdi beni beklemen lazım, tamam mı?
Niye?
İşte. Onu e, şey yapmadık daha. Tam kararlaştırmadık hangisini hangisine boyayacağız. Sakın! Sakın! Ecren, Ecren sakın boyamıyoruz. Dur bekle.
Ya niye sen boyuyorsun ben boyuyorum?
Tamam ben dur bekle. bekle. <laughs> Heyecan yaptım bekle.
Yani.
Tamam sana saç vereceğim, saç boyayacaksın, tamam mı? Dur kıyafet çünkü bu taşımamamız gereken ince ayrıntıları olan e, bir şey mevzu. Şimdi saçı dur onu boyamayacağız. Ben sana bir tane mor vereceğim, mor boyayacağız, tamam mı?
Tamam.
Anlaştık mı? Dur hemen seçiyorum. Dur. <laughs> Seçemiyorum. Elçin beni öyle şey yaptı ki heyecanlandım gerçekten ya. Şöyle bir rengine bakayım. Yani tamam bununla boyayabilirsin. Hangisini boyayacaksın biliyor musun? Bunu boyayacaksın, taşırarak boyayabilirsin. Hani ben böyle yaptım ya.
Tamam.
Böyle. Ama bak buraya asla dokunmuyorsun, tamam mı buna? Bak şuraya asla gelmemesi lazım. Dikkatlice boya. Ay Elçin boya. Hadi boya biz de görelim. Elçin! <laughs> Anneciğim bak böyle kalın bir boyama tarzı seçebilirsin. Bak böyle gördün mü?
Hı.
Şöyle. Şöyle tut. Heh, bak. Gördün mü? Çok basit oldu, gördün mü? Evet, heh, öyle boyayabilirsin. <laughs> Ay bir an heyecan yaptım arkadaşlar. Yani hemen boyayalım. Siz de görün. Hoppa. Ya. Ya böyle bir şey olsa değil mi? Hayal gücümüz. Mesela çizsek ve yapsak o elbise gerçek olsa. Nasıl olur?
Güzel.
Güzel mi olur? Çok fena bir şey olur bence Elçin. He, sence?
Güzel. Ha, biraz buraya taşırmışım.
Biraz taşır, taşır, hepsini de taşırabiliriz anneciğim. Çünkü e, keseceğiz. Keseceğimiz için sıkıntı yok. Ama sen yine de taşırmadan bir de çok fazla bastırma. Bu sefer ne olur biliyor musun anneciğim?
Ha.
Kağıdımız ıslanır ve yırtılır. Anladın mı?
Anne biz peçete alıyorduk sonra ıslatıyorduk boyuyorduk ablamla.
Ya ah sizi yaramazlar. Neler neler yapıyorsunuz benden habersiz ya.
Anne peçeteyi ıslatıyoruz sonra boyuyoruz.
Gerçekten mi?
Evet.
Ah siz var ya siz. Ah siz var ya siz. Siz var ya siz. Evet. Dur şurayı da şöyle yapalım. Hı.
Neyse ben yapmamıştım.
Yapmamış mıydın? İlk kıyafetimiz hazır oldu Elçin. Elçin tamam artık yeter. Ben böyle dur ben göstereyim arkadaşlara nasıl boyadığını.
Anne burayı boyayacağım. Anne burayı boyayacağım.
Tamam bir saniye şöyle ben bir yapayım çünkü yırtılacak gibi hissettim orası. Şöyle bir yapayım Elçin.
Anne ben, ben boyayacağım diğerlerini de.
E, katkılarından dolayı teşekkür ediyorum. Çok e, makbule geçti. <laughs> Çok güzel boyadın değil mi arkadaşlar?
Anne bana ver.
Destek verin Elçin'e. Alkış yapın. Yorumlarda yazın. Elçin çok güzel boyadı diye.
Hey.
<laughs> Evet işte bu şekilde boyadık.
Alkışlıyorlar.
Şimdi ben buna bir ayar çekeceğim arkadaşlar.
Anne.
Anneciğim şimdi ben sana bir tane çizeyim, sen onu boya, tamam mı?
Hayır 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 hayır.
Yok bunu boyayamayız. Bu şekilde çünkü Allah'ım sen gel.
Ben bunu boyayacağım. Ben bunu boyayacağım.
Aa Elçin hemen geliyoruz. Dur bir şey oldu. Evet. Asayiş Berkemal arkadaşlar.
Böyle mi?
Elçin kendi boyamasını yapıyor. Şu an ben şimdi açık kahve tonlarında bir saç yapmayı planlıyorum.
Anne, anne siyah varsa donunu boyayacağım donunu.
Efendim? Al bakalım. <laughs> Donunu mu boyayacağım?
Bak.
Evet, saçlarımız hazır. Şimdi kıyafetlerine geçelim.
Anne bak.
Şimdi bunu hangi renk boyayayım ya? Mavi mi boyayayım? Mavi boyayabilir miyim? O çok koyu.
Burada.
Böyle açık bir renk olsun. Şu mesela. Ya da ay bu. Evet, bu olsun. Karar verdim. Boyuyorum. Bismillah. Aa, çok yakıştı. Sence?
Güzel.
Ama bakmadım bile.
Güzel.
<laughs> Bakmazsan üzülürüm. Evet, geldik biz.
Arkadaşlar bak donut.
<laughs> Donut yedi İlçe. Ama onu gösterme, ayıp.
Yine de telefon ayıp değil.
Ha?
Yine de telefon ayıp değil.
Hayır ama canları çeker, o yüzden dedim anneciğim. Canı çekebilir değil mi?
Hı hı.
O yüzden söyledim.
Hı.
Ablamız geldi. Babamız da geldi. Onlar yukarıdalar. Biz burada Elçin'le çizimimize devam ediyoruz.
Evet. Ben bu bebeği çiziyorum yine olmamış diğer bebeği. Şimdi.
Olmamış mı? Yine mi olmamış? Ne kadar çok kağıt harcadın ama Elçin. Bence olmuştur ya.
Evet. Anne bak.
He.
Kağıt ödeme, kağıt makin, kağıt, kağıttan, kağıt makinemiz var. Ona gelir o.
Kağıt makinemiz nerede var? Benim neden haberim yok?
Babamın o tekmecesinde.
Kağıt makinesi değil, orada kağıdın kendisi var. Ama olsun çok diye böyle bir şey söyleyeceğim. Ben bunu yeşil boyamak istiyorum. Bak. Bu elbisenin altında tişört var, tamam mı?
Anne ben de boyayayım. Anne ben de boyayabilir miyim bunu?
Ama sen orada kendi boyamanı bir yap önce.
Sakın bitirme, ben bunu yapacağım.
Sakın bitirmeyeyim mi? <laughs> Ay Elçin.
Ya bunu ben boyayacağım.
Bir şey söyleyeyim mi sana?
Ha bunu da ben boyayacağım.
Tam bir saniye. Bir şey söyleyeceğim. Beni bir dinler misin?
Ne oldu dinledim.
Bu elbisenin rengi şahane olmadı mı? Keşke bir de yeşil saç yapsaydık ya. Nasıl olurdu sence? Güzel olur muydu?
Ha, ben de bunu boyayabilir miyim?
Hayır ya, benim yine geldi elbiselerimi boyamaya ya.
Tamam.
Evet, Elçin boyamasını yapıyor şu anda.
Ha, bunu da iki, ha, bunu da ikimiz boyayalım yine de.
Şimdi ben boyuyorum. Sen öncelikle onu boyar mısın?
Tamam. Bunu da ikimiz boyayacağız.
Hiç sen ikna olmuyorsun ama.
İkna olacağım bu sefer.
<laughs> Emin misin?
Aynen.
Bana hiç güven vermiyorsun.
Ha, bu sefer güven olacak.
Güven olacak mı? Emin misin?
Evet.
Vallahi bak hiç güven vermiyorsun bana.
<laughs> Vereceğim.
Hadi bakalım. Hı. Ay çok güzel oldu ayakkabı. Ama şöyle güzel boya görsünler kameradan bak. Şöyle şuraya biraz itelim buraya. Heh, tamam. Okey, güzel gidiyoruz.
Anne bunu da ikimiz boyayalım.
Ay. Hadi ben bir boyayayım geleyim bunları. Hadi ben bir boyayayım geleyim bunları. Evet Elçin ayakkabıyı boyu. Tamam anneciğim boya geç bak. Çok bastırıyorsun, o da ıslanıyor, kağıt yırtılıyor sonra. Böyle boya geç, elini sürme, boya geç hadi. Aferin kızıma, hadi bakalım.
Anne burayı da boyayacağım.
Ee, ben şunu griye boyayayım. Ay alamıyorum.
Anne bu, anne bunlar senin olsun, bu da benim olsun.
Aldım. Ay bak buraları değil, şu aşağıları boyuyorsun, tamam mı?
Tamam.
Anlaştık mı?
Böyle mi?
Sana güvenebilir miyim?
Evet.
Hadi bakalım. İnşallah. <laughs> İnşallah. İnşallah. Baban gidiyor. <laughs> Hadi boya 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 hadi.
Ve evet arkadaşlar, nihayet kıyafetlerimiz ve saçlarımız hazır.
Hazır.
Şimdi bunları keselim. Önce ne yapıyoruz biliyor musunuz? Kesmeden önce böyle bantlıyoruz bunları. Hem önlerini hem arkalarını böyle sağlam durmaları için.
Evet.
Yani böyle arkalarına yapışkan yapıştırdığımız zaman deforme olmasınlar diye bu işlem önemli. Hatta size şöyle göstereyim nasıl yaptığımı.
Anne açar mısın?
Açayım anneciğim.
Yüzünü boyayacağım kahverengiye.
Al bakalım. Şöyle hemen size ben küçük bir örnek göstereyim. Biz hep böyle yapıyoruz değil mi Elçin? Ama şu an bant açamıyorum.
Evet.
Evet buldum ve açıyorum. Şöyle şuradan.
Ses. Bu ses çok rahatlatıcı.
Değil mi? Bak böyle.
Bana versene.
Hoppa. Şimdi arkadaşlar bakın. Bant kopardım ya. Böyle mesela bu üç ayakkabıyı yapıştırdım.
Hı hı. Ben dedim.
Tamam mı? Böyle tek tek de yapabilirsiniz. <clears throat> O tamamıyla artık size kalmış. Nasıl istiyorsanız o şekilde yapabilirsiniz.
Alan da burada.
Onu yapamayız anneciğim.
Niye?
Bir de hemen bu tarafını da bu şekilde yapıyorum. Kestiğim zaman gayet böyle e, sert formda ve parlak bir formda oluyor görselimiz. Şimdi aynı işlemi ben hepsi için kullanacağım.
Anne. Ben...
Şimdi ben bu yaptığım işlemi hepsi için yapacağım. Önlü arkalı yapıştıracağım ve geliyorum. Evet.
Hı.
Şimdi kesim aşamasındayız değil mi? Böyle önlü arkalı hepsini bantladık.
Evet.
Şimdi ne yapalım?
Kes.
Tek tek keselim. Sen en çok hangi elbiseyi beğendin Ecren? Biz söyledik.
Efendim anne? Efendim anne?
Hangi elbiseyi beğendin?
Hı, ben mi? Ben en çok kırmızıya beğendim ya.
Kırmızıyı mı? Bunu mu beğendin?
Evet, evet.
Ecren de bunu beğenmiş arkadaşlar.
Elçin elbiseymiş.
Ben de bunu sevdim tabii.
<laughs> Elçin de hangisini sevmiş?
Anne sen?
Ben mi? Maviliği sevmiştim ben de.
Aa, öyle mi?
Evet. Hepsi güzel de.
Şaka yaptım.
Evet. En çok lila güzel ama. Saçlı lila.
Bak lila ayakkabı da çok güzel oldu.
Evet. Sen ressamcı olmalısın.
Bak. Burada lila ayakkabı. Belki onunla kombinleyebiliriz.
Anne sen.
Bir de şu saçla. Nasıl olur?
Olur. Anne sen bir şey söyleyeyim mi?
Değil mi? Mantıklı olur. Efendim anneciğim söyle.
Sen ressamcı olman lazım.
Ressamcı mı? O ne? <laughs> Ressamcı diye bir şey yok ama.
Ressam diye bir şey yok.
Ressam diye bir şey var. Anneciğim ben o kadar güzel çizmiyorum.
Güzel çiziyorsun.
<clears throat> Tamam güzel, siz beğeniyorsunuz. Tamam ama öyle ressam kadar değil yani. Ressamlık çok farklı bir şey. Yani o çok daha üst düzey bir yetenek olduğunu düşünüyorum. O yüzden herkese ressam gibi diyemeyiz. Bana da diyemeyiz. Değil mi?
Evet. Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi?
<laughs> Ecren nerede size göstereyim mi Ecren'i? <laughs> Görebiliyor musunuz? Ecren eğil göremiyorlar.
<laughs>
<laughs> Şu an.
Tepedeyim arkadaşlar. Squishy'lerle oynuyorum. Oy.
Geri getireyim sizi şöyle. Aa düşüyor telefonum. Telefon düşüyor.
Arkadaşlar ben...
Bana
Evet arkadaşlar.
Evet.
Saçlarımızı kestik. Kıyafetlerimizi kestik.
Bunu ben kestim.
Evet, ayakkabılarımızı falan böyle her şeyimizi kestik. Bu, bu video çok uzun oldu.
Bunu ben kestim.
Gerçekten çok uzun oldu. Diğer videoda da bu e, bu etkinlikleri yaptığım defterim var.
Anne.
Bu deftere şimdi bunları yerleştireceğiz.
Anne Kuromi.
Diğer videoda da onu izleyebilirsiniz.
Kuromi görmüştüm. Kuromi.
Kuromi de var evet burada. Ama önce ne yapalım? Bir veda edelim arkadaşlara. Arkadaşlar lütfen.
Abone olmayı, zil like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Evet arkadaşlar.
Hoşçakalın.
<laughs> Hoşça kalın. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.